De senden de.
Niye?
Bizi ahmak zannediyorlar diyorsunuz.
Bizi değil, halkı.
Oysa ki halkı, oysa ki biz Kıbrıslılar gerçekten biraz ahmacıyık. Ahmak olmasak bunları yaşar mıydık? Dolayısıyla biz suçu kendimizde arayalım. Ahmak olan biziz.
Hı.
Onlar görevlerini yapıyorlar. Buldular ahmakları. Diledikleri gibi kandırıyorlar. Ya açıkça söylüyorlar bunu. Mehmet Ali ne demişti? Biz Annan planından sonra biz Türkiye'nin önünü açtık.
Açtı da ne gördü orada?
Şimdi bakıyoruz kıtamıza, kıtöse. Bunlar güya ilerici sendikalarımızdı bir zamanlar.
Hı.
Türkiye'yi aklamaya çalışıyorlar. Ve en güzel cevabı da Şener verdi kendilerine. Şener Elcil. Bugün yayınladığı mesajda diyor ki, sizin göreviniz Türkiye'yi aklamak mıdır?